Fakat orada satılan ve satın alınan hiçbir şey yoktur. O çarşıda cennet halkının bazısı diğer bazısıyla karşılaşır. Onların içinde herhangi bir şeyi eksik olan kimse yok ki karşılaştığının üzerine gördüğü süs elbiselerinden dolayı rahatsız olsun. Sözünün sonu gelmeden üzerinde daha güzel bir kıyafet bürünür. Şu muhakkak ki cennette hiçbir kimsenin üzülmesi, kederlenmesi yoktur. Bir başka hadiste ise cennetteki çarşılarda müminlerin oturacakları güzel kokulu, rahat yerler bulunduğu, cennet ehlinin buralarda tanışıp sohbet ettikleri, kısaca insanın hoşuna gidecek bir sosyal yaşamın varlığına dikkat çekilir. Muhakkak cennette öyle çarşılar var ki orada alışveriş yoktur. Fakat cennet ahalisi oraya vardığı zaman taze ve parlak inci ve misk toprak üzerine yaslanarak otururlar. Dünyada oldukları gibi o cennetlerde tanışırlar. Dünyada nasıl olduklarını ve Rablerine ibadetlerinin nasıl olduğunu, geceleri nasıl ihya ettiklerini, gündüzleri nasıl oruç tuttuklarını, dünyanın zenginliğiyle fakirliğinin nasıl olduğunu, ölümün nasıl olduğunu ve nasıl cennet ahalisinden olduklarını konuşup müzakere ve sohbet ederler. Yüce Allah, cennette insanların nefislerinin hoşuna gidecek son derece lezzetli pek çok yiyecek olduğunu Kur'an'da bildirmiştir. Ayetlerde ve hadislerde haber verildiği üzere özellikle dünyada da makbul yiyecekler arasında olan et ve meyvenin her çeşidi cennet ehline bol bol sunulacaktır. Allah bir Kuran ayetinde cennet ehline yapılan bu ikramların güzelliğini şöyle haber verir. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti. Ayrıca cennetteki yiyecek ve meyveler cennet ehlinin önüne kusursuz ve zahmetsiz olarak gelirler. Allah Kur'an'da bu meyvelere ulaşmanın kolay olduğunu şöyle bildirmiştir. Meyvelerin gölgeleri onlara pek yakın ve devşirilmeleri kolaylaştırıldıkça kolaylaştırılmış.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadiste cennete girecek müminlere onu meyveleri aşağıya sarkan yüksek cennete koyun denildiğinden bahsetmektedir. Cennet nimetlerinin ayet ve hadislerde vurgulanan bir diğer özelliği de çok bereketli olmalarıdır. Allah, ahiret yurdu için orada rızkın hesapsızca olduğunu ve tükenmenin söz konusu olmadığını Sad suresindeki ayetlerde şöyle bildirmektedir. İşte hesap günü size vaat edilen budur. Şüphesiz bu bizim rızkımızdır, bitip tükenmesi de yok. Bu cennetteki meyvelerle ilgili olarak bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sidretül Münteha ağacının meyvesinden her bir meyve yarılınca içinden yetmiş iki renk ve çeşit yemek çıkar ki orada öbürüne benzeyen hiçbir renk ve çeşit yoktur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde cennetteki meyvelerin renklerine ve çeşitliliklerine dikkat çekmiştir. Nimetlerin bu şekilde birbirlerinden farklı olmaları insanların çok hoşlarına gidecek bir güzelliktir. Bunun yanı sıra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette bir meyve dalından koparıldığında bu meyvenin yerinde bir eksilme olmadığını, yerine yenisinin geldiğini haber vermiştir. Cennetin meyvesinden koparınca yerine yenisi biter. Güzel koku Allah'ın insanlara sunduğu çok büyük bir nimettir. Fakat dünyada en güzel kokunun bile etkisi çok kısa süre devam eder. Koku moleküllerinin havada dağılması ve burnun da bir süre sonra bu kokuya alışması bu nimetten alınan zevki sınırlı hale getirir. Dolayısıyla kokunun güzelliği kadar etkisinin kalıcılığı da önem taşır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde cennetteki kokuların güzelliğine ve etkisine şöyle işaret etmiştir. Cennetin kokusu beş yüz yıllık yerden duyulur. Cennetin bu kokusunu ahiret ameliyle dünyayı talep eden kimse duyamaz. Ehli cennet kadınlarından bir kadın yeryüzüne baksa, mis kokusundan yeryüzü dolar ve yüzünün nuru güneş ve ayın ziyasını bastırırdı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gıdalardan kokuların en hoşu, en güzeli hasıl olur hadisiyle de cennet yiyeceklerinin kokularındaki güzelliği haber verir. Yiyeceklerin lezzetini almamızda kokunun çok büyük payı vardır. Örneğin pişen bir kakaolu kekin cazip bulunmasının sebebi etrafa yayılan kakao ve vanilya kokusudur. Aynı şekilde ızgarada pişen etten, portakaldan, domatesten, kahveden ya da bir başka yiyecek ve içecekten zevk almamızdaki sebeplerden biri bu yiyecek ve içeceklerdeki kokudur. Dolayısıyla kokunun lezzete yönelik nimetlerden alınan zevki tamamlayıcı bir yönü vardır. Cennetteki kokuların güzelliğinden bahsedilen diğer bir hadisse şöyledir. Derken şimal rüzgarı eser de onların yüzlerine ve elbiselerine en güzel koku nevilerini serper. Bir hadiste de kokusuyla dikkat çekilen bitkilerden şöyle söz edilmektedir. Muhakkak ki kına boyası ve kokusu cennet kokularının reisidir. Allah Teala cenneti yarattığı zaman onu güzel fesleğen kokusuyla kuşattı, fesleğeni de kına kokusuyla çepeçevre kuşattı. Hadislerde bahsedilen fesleğen, güzel kokusuyla bilinen bir bitkidir. Ancak bizim bildiğimiz, tanıdığımız kokular da cennette çok daha farklı, çok hoşumuza gidecek şekilde yaratılacak olabilir.
Film boyunca sonsuz ahiret hayatını hak eden müminlere Allah'ın vaat ettiği cennet nimetlerinden söz ettik. Anlattığımız tüm bu güzellikler hepimize bir an sonrası kadar yakındır. Ölümle her an son bulabilecek olan dünya hayatı, ahiretteki sonsuz hayatın başlangıcıdır. Ahirette ise Yüce Allah'ın sonsuz adaletinin bir tecellisi olarak insanlar dünya hayatında yaptıklarından dolayı sorumlu tutulacaklardır. İnsanlar dünyada geçirdikleri ortalama altmış yetmiş yıllık çok kısa bir süre boyunca Kur'an'a uymak, her düşünce ve tavırlarında Allah'ın rızasını aramak, vicdanlarını kullanmak, güzel ahlakı yaşamak ve salih amellerde bulunmakla sorumludurlar. Nitekim Yüce Allah bir ayette insanın yaratılışındaki amacı şöyle bildirmektedir.
O, amel bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Kur'an'da bu konunun haber verildiği bir başka ayetse şöyledir. Ki melekler güzellikle canlarını aldıklarında selam size derler. Yaptıklarınıza karşılık olmak üzere cennete girin.
Dolayısıyla her an, her saniye ahirete geçirebileceğini unutmamak, cehenneme gitme ihtimalinden korkmak ve cennetteki sonsuz nimetlere kavuşmak için hazırlık içinde olmak herkes için çok önemlidir. Ancak unutulmaması gereken çok önemli bir gerçek vardır. Cennete girecek kimselerin Allah katında görecekleri güzel karşılık takvalarının derecesine göre olacaktır. Bir Kuran ayetinde şöyle haber verilir. Allah katında onlar derece derecedir. Allah yaptıklarını görendir. Bu durumdan bir hadiste ise şöyle bahsedilmektedir. Cenneti de amellere göre taksim ederler. Çok ameli olan çok pay alır. Elbette ki bir kimse cennetin hangi derecesinde olursa olsun bundan kesinlikle razı olacaktır. Çünkü Yüce Allah cennetteki tüm kullarına hoşnutluk vaat etmiştir. Cennetin her derecesindeki kişi kendine göre zevk alacaktır. Ancak cennet ehlinden bir kişi bir üst derecedeki kişinin aldığı zevkten dolayı kendinde bir eksiklik hissetmeyecektir. Nitekim cennet ehlinin her derecesinin ne kadar fazla nimetle dolu olduğu bir hadiste şöyle tarif edilmektedir. Cennet ehlinin en aşağı derecesinde bulunan kişinin seksen bin hizmetçisi, yetmiş iki eşi olacaktır. Ayrıca onun için inci, zebercet ve yakuttan yapılmış bir çadır dikilecek ve bunun uzunluğu Cabiye ile Sana arası kadar olacaktır. Samimi bir Müslüman daima Allah katında cennetin en üst mertebesine layık olabilmek için çalışmalıdır. Kamil iman sahibi olmak ve Allah'a yakınlıkta daima en fazlasını istemek Allah'ın rızasına uygun olanıdır.